Artık yetenek avcılarının dikkatini çekmeyi başarabilmiş beş yıldızlı bir oyun kurucuyuz şu anda. Davet edildiğimiz o etkinliğe geçmeden önce özelliklerime bir bakalım. dört yüz yetmiş V C'm var. E, top hakimiyetimi yükseltmek istiyorum. Zaten çok büyük bir yükseltme yapamam bu V C ile. seksen dört kaldı. E, onunla bir şey yapamıyorum. Hayır, minimum yüz istiyor. Oo, davet edildiğimiz bu etkinlik, bu maç yetenek avcılarının gözünün önünde oynayacağımız bu maçta Barclays Center'dayız. Brooklyn Nets'in sahası, bir N B A sahasında basketbol oynayacağız.
Recruiters everywhere. Oh, my man, Jimmy, he even got Big Liz up there. Evan, Chuck, a couple of heavy hitters from the N B A even getting an early look. Man, it's all happening, Junior. How do you feel?
<laughs> I'm good. Focus.
You look good, too.
<laughs> You look stretched, Arch.
Well, that's okay, 'cause I'm not playing. Look, a win would be ideal, but skills matter. You know, uh, positive possessions, tempo, your demeanor in the warm-ups, your focus on, on in huddles. Every player is an investment. They're gonna be trying to get all kinds of intel to make sure you're a good fit.
Write that down. Bigger than Broadway. The Hendrix Cobb Experience is about to light this city up.
Hendricks, Hendricks, have you narrowed down on any college selections, or are you planning on jumping overseas? Hendricks.
Yo! <laughs> I mean, I heard we was playing you, but I had to come see it with my own eyes.
Yeah, it's good to see you, man.
Good to see you back playing.
Mm.
This is where you belong, on the court.
That's what's up, man. How's New Orleans, though?
Home. It's good. I'm gonna hit shoot around.
All right.
See you on the floor?
Yep.
I know that's your friend and all, but you need to stay focused. You light him up and the world will open up for you.
All right, all right. You need to reel it in now.
I'm serious.
No, I'm serious too, man. It's just, vein in your neck is bulging right now, man, and I'm worried about you.
Ain't no vein in my neck bulging. How, how, how big is it?
<laughs> Like, man, I'm just saying you need to worry about your salt intake. I, that's all.
See, now you're pushing it.
I done played basketball before. I know what this game's about. I know how to win. As soon as that tip goes up, ain't no friends no more. Don't worry, Arch. I got it.
No. This room's for players and coaches only. Out.
All right, it's okay. Coach, he's with me.
I know exactly who he is.
Out! Hey, come on now, don't hold back. Tell me how you really feel.
This is funny to you?
No, it's not. But it's your show, right, Henry?
Yeah. What's he gonna owe you after all this?
Nothing.
Hmm.
Nothing at all, Coach. Have a great game, Junior.
Thanks, Arch.
It's all up to you now. Go get him.
So as I was telling you, the, uh,
Ve evet, lise basketbolumuzda bir N B A sahasına adım atıyoruz. İlk adım attığımız sahanın adı Barclays Center. Brooklyn Nets'in sahasındayız. Önümüzdeki yıl Kevin Durant'in, Irving'in belki de birlikte ayak basıp şampiyonluğa gideceği bu sahadayız.
Sure is, Joe. Both teams have looked impressive lately.
Yine sakatız ama bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor.
We'd have to see up The star tandem in the backcourt with Cobb at the one and Davidson at the two.
İki takım da oldukça e, formsuz başladı maça.
Porter fills in at the small forward position with the high-flying Teddy Edwards at the power forward spot, with Mushi Fresh rounding it out, starting at center.
Amerika'nın en iyi lise basketbol oyuncuları bu sahadaymış söylenene göre. Bir asistle başladım. Bu maç daha çok asiste yöneleceğim.
And for Junior, the
Yalnız bu konuya değinmek istiyorum.
Now Fresh.
Şimdi gerçek hayata baktığımız zaman Amerika'daki lise basketbol oyuncuları işte Bronny James Junior olsun, Mikey Williams olsun ya da döneminde dönemindeki Anthony Bennett olsun, Andrew Wiggins, işte Zion Williamson gibi isimler.
Just over a minute has passed here in the second. Here's Timmerman. And it's off the back rim. No good.
Bunlar lisede neler yapıyordu? Şimdi oyunun lisesini karşılaştırdığımız zaman pek en iyi oyuncular burada değilmiş gibi geliyor.
Here's Junior. And count it. Two points with a chance for one more at the line.
Bu arada basket faul aldım ben sakat halimle.
Uh, here's one for Junior's highlight reel. Going after his shot with reckless abandon and earns an and one opportunity.
Ee, tamam hani tabii ki de N B A'deki kadar oyuncular uçsun kaçsın istemiyorum ama bence lisede de Brooklyn Nets'in sahasına davet edilecek oyuncular varsa onların biraz uçup kaçması gerekmiyor mu?
Now the Civic Cats with it. Trailing by two.
Ben mi yanlış düşünüyorum?
And the miss there from Junior.
Baksana kaçırdığım şeye.
Boy, he just doesn't look at full strength in this one.
Ha, gerçi sakatım ama olsun. Bir türlü ritim bulamadık. Ben yoruldum bu arada.
Returns to Day.
Day üçlüyü gönderdi. Dunk sesleri gelmeye devam ediyor Brooklyn Nets'in sahasından.
Misses the three. Now, here's a look at Teddy Edwards, another fantastic player who is highly recruited on the Civic Cats team.
Splitter. Yani sıfır hücum reytingiyle oynuyoruz adeta.
Edwards has the raw power and strength to finish inside against just about anyone.
Briscoe, bir an Bledsoe diye okudum, sayıyı buldu.
He moves very well for his size and is a natural finisher at the rim.
yirmi iki yirmi beş gerideyiz. Bu maçı yetenek avcılarının, ya daha doğrusu önemli yetenek avcılarının izlediğini unutmamak lazım.
He's definitely gonna make some college people extremely happy in short time.
Belki de U C L A'ya ya da başka bir koleje giden biletimiz bu maçtan geçiyor yalnız, çok zor sayı.
Zadirko with it. And that one's good. Can't play better D than
Hocam N B A sahasındayız yalnız, hala pompon kızları duyuyoruz. Hani bir Let's Go Eagles falan duysak iyi olacak da duymasak da olacak.
His first triple of the second quarter, third of the game.
Bu arada görüntü bende bir gidip geliyor. Bazen kare atlıyor. O Elgato'dan kaynaklı.
Now here's Junior.
Ona çok takılmayın. Yeni Elgato'yu sipariş ettim.
Returns today.
Yarın gelecek. Yarından itibaren o atlamalar da olmayacak.
Junior, guarded by Cobb.
Kusura bakmayın o yüzden.
The drive by Junior.
E, top kaybı yapıyordum ki sayı oldu.
Here's Zadirko. That one goes in for a two.
Yalnız Zedirko mükemmel oynuyor.
He's making it look easy. Now four. Pass to Zadirko.
Bak geçen videoda söylediğim şeyi e, bağırıyor şu an taraftarlar. Amerika'da iyi basketbol oyuncularına dikkat çekenlere ve onları sinir etmek için overrated falan derler ama basket faul.
Back to Junior.
Bir anda sustular. Bunu Zion Williamson'a yaptılar.
These defenders look overmatched right now, especially on the inside.
Sonra çok e, dribble yapan bir çocuk vardı. Julian Newman galiba.
Well, they've given up ten of the last twelve points from close range, so I'd have to agree.
E, ona da yaptılar. Gerçi o doğru mu değil mi tartışılır ama e, Zion lisede bence kesinlikle overrated değildi.
And only one injury to report for the Eagles in this one. Junior's still not at full strength. The team was hoping that Junior's knee would have been over Marceta.
Evet, onlar istediği gibi sayı buluyor.
The rebound by Dave Zadirko.
Evet, son çeyreğin bitimine yaklaşık üç dakika kala oyundayım ve dört sayı gerideyiz.
They really need a bucket right now. Yeah, unfortunately, it's been a while since they've scored last.
Uzun bir pas, asist gelir mi? yedi asist. Evet, beklediğim gibi bir maç geçirmiyorum ama baksana karakter dizini tutarak koşuyor.
Oh, the agility from Lack on this play, letting him slide through the contact and
Bu Cobb, Cobb artık nasıl okunuyorsa bundan çekeceğimiz var bizim belli.
Fresh, defended by Lack.
Birebir mi oynayacak bizimle, yoksa o yıllardır istediğim düello mantığı bu yıl oyuna geldi mi sonunda?
Left side Cobb.
Cobb perdeyi kullandı ve sayıyı buldu.
What's good is good.
Bir yardım gelse iyiydi ama bir dakika elli saniye N B A'de crunch time, clutch time olarak da bilinen sürenin içerisindeyiz.
That's his seventh basket in twelve attempts. Well, most thought that the Civic Cats would run away with this one, but this is very much a contest.
Kritik dakikalardayız.
Absolutely, Joe. The Eagles have shown a lot of heart the way they've stuck with the Civic Cats.
elli beş elli bir. Baksana arkadaş, nefes nefese kalıyorum bu sakatlık.
They might not have the depth or talent at the top, but this is a team that is firing on all cylinders and fighting for every chance.
Ben hiç yaşamadım böyle ciddi bir sakatlık ama yaşayanlar için ya onlar anlıyordur herhalde bu durumu. Çok zor olsa gerek.
Junior, guarded by Cobb.
Zidirko gir içeri oğlum.
Back to Zadirko.
Gir içeri oğlum. Zidirko benim iki K on yedideki Randall'ım gibi bir şey olacak bu yıl.
Yes, and it's Junior picking up the dime.
Hani ilerleyen dönemlerde bir kedi daha sahiplenirsem adını Zidirko koyacağım böyle devam ederse.
Terrific urgency from Zadirko on this play. He knows how essential it is that the Eagles score, so he gets productive.
Cobb üçlü girmesin bu. Çok güzel.
Cobb's shot is off. Now the Eagles with it.
Marceda rebound'u aldı. Sakinleşelim. Şuradan bir boşluk bulup girebilir miyiz?
Two-point game. And Junior looking a bit winded out there.
Basket faul olmadı.
Wonder if that injury is still bothering him.
Bir an böyle durdurayım oyunu dedim ama baktım staminam az. Hemen yoruluyorum zaten. Fırsatları değerlendireyim diyorum da yok yok.
And no good as the first free throw misses for him.
Serbest atışım çok çok kötü.
We'll see if he can nail the second.
Ya ne çektik serbest atışlardan ya.
Junior's had to overcome a lot of adversity.
Neyse ki fark bir sayı.
As a young man, losing his father, getting a late.
Bu yine birebir oynarsa ben biraz e, kişisel algılayabilirim bu durumu. Cobb içeriye girdi. Atışı isabetli değil.
Newark East grabs the miss.
Rebound Marceda'da kaldı. İyi savunma. Öne geçebiliriz şu anda.
Down low, Zadirko.
Zidirko içeriye girdi ve öne geçiyoruz. Aslanım benim be, dört numara.
This is what college scouts want to see, and Zadirko delivering in a huge way there.
Zidirko takımı aldı sırtına. Gerek lisede gerek burada.
Here's Louisiana now.
Onu vallahi alın götürün.
And with Cobb playing back in Brooklyn, a bit of a homecoming for him, guys.
E, taraftarların da seslerini duymaya başladık. Cobb yine birebir oynayacak benimle.
Definitely. He spent his early years playing in Newark, right down the road from this facility, actually.
Birebir hücum oynuyor gerçekten.
At age twelve, he Louisiana, and that's really where his basketball career started.
Perde de almadı. İçeriye çok güzel girdi Cobb. Molaya aldırdı da harika hareket.
This is the...
otuz saniye kala topu kenardan oyuna sokacağız. Marceda bir buzzer'ımız yok mu derken topu kaybettik.
Fresh with the steal.
Neydi bu?
And so they choose to intentionally foul. Wow.
Evet, serbest atışları kaçırırsa, ah, ilkini kaçırsa direkt rebound alıp devam edebiliyoruz bu seviyede de.
He gets the first, and that'll put him up by two. We are looking at one of the best players in the country.
Yok, elli dokuz elli altı.
And one of the most...
One of the most.
Bana hala double'a geliyorlar. Belki bir şans.
Day, covered by Splitter.
Day. Zidirko yok artık, el üstü isabetli değil. Rebound bende.
Returns to Day, fires from deep.
Day el üstü dunk.
He's off from three.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bir faul daha yaptım ama.
Civic Cats was just too much for them.
Maçı yenildik ama iki ve üç bütün kolejler bizimle ilgileniyor artık.
And when it comes down to it, the Civic Cats were supposed to win this. That's the level of success they expect.
En azından bu güzel haber.
The talent they have makes
Winning.
I mean, what else can I say?
<laughs> How about admitting that I'm better than you? Now that would be a good start.
<laughs> I'm not going that far, man. Yeah, you got me this time.
Hey, listen, man. You showed something to these scouts tonight. I know it. There will be others.
Go celebrate with your teammates, man. You deserve
Well, celebrate. We a travel team, baby. We don't celebrate. It's just on to Cleveland. <laughs>
it. All right.
Man, this is it. College. Atmosphere, the tradition, the coaching. It's nothing like it, Junior. It's a good time to get to know who you are, too. Get an education, you know? I mean, there's no money right now, but the path gets easier for you to get a bigger brand once you get into the league because of all the T V exposure.
Yeah, like Zion.
Exactly, like Zion. <laughs> It's not gonna be easy. A few bad games gets magnified. Bad press snowballs fast in college.
Yeah, but positive press snowballs too.
Exactly. So we wanna keep it positive. I know you made a few visits, talked to a few coaches, but the decision is yours. Where do you see yourself next year, Junior?
İşte bizimle ilgilenen kolejlerin listesi. Ee, Oklahoma Sooners var, Connecticut var. Kemba Walker için oraya gidebilirdim ama tercihimi daha önce de söylemiştim. California Los Angeles için U C L A'ya gidiyorum.
You made the right choice, Junior. Let's get you on a call with Coach. I know he's gonna be thrilled.
Cool.
I'm gonna be keeping an eye on you, you hear me? So you think you're ready to declare for the draft? Just hit me up.
Ah, thanks, Archie.
Moving into a bigger world now, Junior. You think you're ready?
Oh, no doubt, man. Let's go get it.
Evet, artık bir üniversite, bir kolej öğrencisiyiz. Amerika'da U C L A'ya gidiyoruz. Hazır böyle bir sahne varken, böyle bir müzik varken birinci ve ikinci videomuz trendlere girdi. İkinci video en son baktığımda yirmi dördüncü sıradan giriş yaptı. Onun için hepinize çok çok teşekkür ederim. İnanılmaz bir ilgi, inanılmaz bir kitlesiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşürüz. O da bugün geliyor biliyorsunuz zaten. Hadi bay bay.